Bütün günüm yine seni özlemekle geçti. Sevip sarılamamakla, mesafelere kızıp dokunamamakla. Ağlama, dik dur yüreğim, git ve de ki özledik ama daha ölmedik. Seni özledim diyorsam bil diye değil, gel diye. Bugün bir başka özledim seni. Gözlerimden damlaya damlaya çektim içime hasretini. Senin olmadığın her yer hasret bana. Her şeye rağmen özledin mi deseler hayır derim. Çünkü düşünürsem sesim titrer, gözlerim dolar, kitlenirim. Yangınlardan ateş çaldım, gökyüzünden rüzgar. Hiçbiri mutlu etmedi seni düşünmek kadar. Ateşi tuttum, rüzgara dokundum, ne ateş ne de rüzgar acıtmadı beni senin yokluğun kadar. Bugün yine bütün günüm seni özlemekle geçti. Ben seni belki günlerce, aylarca, belki de yıllarca bekleyebilirim. Yeter ki bu özlem karşılıksız olmasın. Ne diyordu şair? Kaldık mı yine baş başa içimin acısı? Susuyorum çünkü ben hala sensizliği tarif edecek cümleler kuramıyorum. Söyle, kaç kelimeye sığar özlemin?